Selamlar sevgili YouTube. Minecraft Story Mode'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Ruben'i kaybettik. Petra elmas almaya çalışıyordu ama alamadı. Ve biz en son Endercon etkinliğini kazanmıştık. Oradan devam.
Reuben anywhere.
Part 1'i izlemeden 2'yi izlemeden buna geçmeyin.
He's got to be here somewhere.
I hope you're right.
Umarım öyledir.
So, when we're making the deal, I need you to let me do the talking, okay?
Pekala, anlaşma yapacağımız zaman konuşmayı bana bırakman gerekiyor. Aa, burayı görmüştük.
I just don't want anything to screw this up.
Okey.
Or anyone.
Tamam hayatım.
Sure, I'll let you handle it.
And if you want to be really useful, try to look intimidating.
Burayı izleyenler atlayabilir öne. Burası biraz geride.
Like this?
I'm less scared of you than scared for you.
Azıcık da ses veriyorum.
Jesse!
And Petra?
Hey, you all know Petra, my new super close friend. We're super close now. We ran into each other while I was looking for Reuben.
Buraları biliyoruz, o yüzden okumuyorum. Baştan gene söylüyorum videoya sardıranlar için.
Couldn't find him, huh?
He'll turn up sooner or later. I just know it.
I saw him, but before I knew what was happening, we were under attack by a zombie horde. I told him to run. It was for his own good.
What were you doing in the woods, Petra?
Nothing. Just drawn by the sound of Jesse's high-pitched screams.
I would have been spider-bait if she hadn't found me.
Sorry we didn't come with you, Jesse.
But hey, we won.
Looks like abandoning friends in their time of need paid off yet again.
Our Enderman is so lifelike, I don't even want to glance at it.
Aslında bunu güzel yaptık ha.
We did okay, didn't we?
I still wish I'd gotten that part in the back to look better.
Bunu bayağı iyi yaptık.
Could have fit more fireworks in there, somewhere.
Gerçekten kazandı mı?
No offense, but kind of can't believe we won.
Are you trying to keep us humble or something?
Hey, Jesse, it's time to go see about that thing.
Oh, right, the thing.
Subtle.
Yeah?
As a punch to the face. Axel and I were going to head into Endercon anyway. See you in there?
I heard somebody saying there's free cake by the map booth.
Hurry. We're supposed to meet in the alley over there.
Arkadaşlarımızı çok dışlıyor gibi göründük ama bilmiyorum yani.
Dark, dark, very dark in here.
That's weird.
Bloktan yapılmış evler muhteşem ya.
He said the dark, creepy alley close to the gates, but he's not here.
Böyle yani nasıl bunu düşünebilmişler animasyonu böyle yapmayı?
Maybe he's late.
Are you sure this is the dark, creepy alley he meant?
I was. Okay, new plan. You stay here, just in case this is the spot he meant, and I'll look around. I guess I could have heard him wrong. Then again, I've never gotten a meetup spot wrong before.
Tamam, biz böyle zaten geçenki verdiğimiz kararları verelim.
Okay, I'll hold down the fort.
Thanks, Jesse. I'll be back before you know it. If he shows up while I'm gone, just stall for me.
Rica ederim Petra.
Geliyor geliyor.
Ah!
And just who are you? I'm waiting.
You know, you really shouldn't creep up on people like that.
Biliyorsun insanlara böyle gizlice kaçmamalısın. Bu çok ürkütücü.
It's creepy.
Don't test me. I'm supposed to meet with Petra, not whatever you're supposed to be.
Petra ile buluşmam gerekiyor. Her kimsen burada olmamalıydın.
Give me one good reason why I shouldn't walk out of here right now.
Burada hemen gitmen için bana tek bir neden. Gitmemem için. <clears throat> Wither kafatasını istiyorsun.
Well,
You're the guy who needed a wither skull, right?
not so loud, you idiot. Too many people know my business already.
Çoğu insan benim ne iş yaptığımı biliyor zaten.
You have the skull?
Kafatası sende mi?
Well...
You do or you don't. You'd better not be toying with me.
Of course I have it. What kind of dealer would I be if I didn't?
Let's see it, then.
You want to see it?
You bet I want to see it.
Hı.
I'm going to show you.
Show me, then.
Stop rushing me. I get nervous when I'm rushed.
I'm not wasting any more time with you.
Ivor!
Not a moment too soon. Your partner here almost soured the deal.
Ah, well, that's not good. I left my friend Jesse here while I went looking for you. I've got what you asked for.
If you have what you promised us.
You didn't say anything about an us when we first met.
Şimdi bu çalıp kaçacak. Buraları biraz biliyoruz.
And I don't like surprises.
Biz buraları zaten <clears throat> izledik.
If these are the sorts of people you associate with, perhaps we should call the whole thing off.
My friend is fine, right, Jesse? There's no problem here. Let's not be too hasty, okay? This is just a little misunderstanding.
Let's just do this thing.
That's what I thought.
Proceed, then.
I'll take that diamond now.
<clears throat>
Take it. You've earned it.
Ya ay kameram sallanıyor. <clears throat> Bunu yemememiz lazım mesela.
This isn't a diamond.
No, it's lapis.
Lapis lazuli.
Of all the dirty, underhanded tricks to pull.
Bundan kurtulamayacak go peşine.
Let's go after him.
Haydi Petra, ikimiz bence becerebiliriz bu işi.
I'm either getting that diamond or I'm getting my skull back.
Yeah, or you'll make him pay, right?
Okey, burada kaldıydık işte.
Right?
Come on. Do you see him anywhere?
Bu kadar Minecraft NPC içinde biz onu zor buluruz.
We lost him.
Then we'll just have to find him again.
O zaman yeniden bulmalıyız.
Go.
Yürü. <clears throat> Okey. Tam burada kaldıydık. Bu ne?
Well, we won't find him just standing around.
Gabriel açılışı zaten burada durarak onu bulamayız.
There he is! Gabriel!
İşte burada. Ne oluyor ya?
Gabriel!
Step aside, please.
I have just one question.
He, Gabriel.
Hold all your questions until after the keynote.
The keynote sold out!
Boş ver ya Gabriel'i.
Hold all your questions anyway.
Bakalım mı?
You guys big Gabriel fans or something?
Siz büyük Gabriel hayranı falan mısınız?
Too bad it's sold out.
Kalmamız çok kötü. Ne? Aa, bu bizle alay edenler.
What's up?
Sup?
Nothing. What's up with you?
Ne haber? Bir şey yok. Senden ne haber?
Nothing. What's up with you?
I just said nothing.
Bir şey yok dedim ya.
Hey,
Hey, galibiyet için tebrikler.
congrats on the win. I mean, I still think our beacon was amazing, but you guys did a pretty good job too.
Demek istediğim hala bizim fenerimizin daha inanılmaz olduğunu düşünüyorum ama siz gayet iyi bir iş çıkardınız.
I mean, I thought the whole monster theme was plenty cool, but fireworks too?
Demek istediğim benim takımım kazandı. Makinen çok güzel makine.
It was
Arkadaşın domuzuza zarar verebilirdi.
sorta cool.
You know, that stunt your friend pulled really hurt my pig.
Biliyorsun arkadaşının yaptığı numara domuza cidden zarar verebilirdi.
Okay, maybe, but I had nothing to do with that.
Tamam belki ama benim bununla hiçbir alakam yok.
He's still missing, you know.
Hala kayıp.
Sorry.
Üzgünüm.
I hope you find him soon.
Umarım onu yakında bulursun.
Hey, you didn't happen to see a creepy guy with long hair and a beard roaming around, did you?
Hey, ortalarda dolanan uzun saçlı sakallı ürkütücü bir adam <laughs> görmedin değil mi?
I don't think so. Why?
He kind of scammed Petra out of a diamond earlier.
Hiç sanmıyorum, neden? Bizi kandırdı. Petra elmastan önce verdi.
Whoa. Everyone knows you don't mess with Petra.
Wow, Petra ile takılmayacağını herkes...
Not if you know what's good for you.
Tabii kendin için iyi olanı istiyorsun.
I'll keep an eye out, okay?
Thanks, I appreciate it.
Dikkat ederim, tamam mı? Teşekkürler.
So, we're cool?
Peki aramız iyi mi?
Yeah, we're cool.
Cool, cool.
Bu bize yürüyor mu? Çok güzel.
Too cool for school.
Coolness.
Ha! See you later, Lucas.
Yeah, see ya.
Lucas bize yürüyor gibi hissettim ben ama bilmiyorum. GZ, DJ. Benim bugün konuşma özrüm var. Tıklayamıyorum. Harika şarkı. İstek şarkı birini arıyordum.
Hey, do you take requests? I'm not trying to question your playlist. I just, Nah, it's all good. Just keep doing what you're doing.
Her şey yolunda. Sadece ne yapıyorsan yap. Bizi takmıyor fazla.
Ha ha ha!
Axel.
Thought you could just wiggle right out of that trap, didn't you?
Gerçek bunun tuzak olabileceğini düşünmüştün değil mi?
Well, wiggle as much as you want.
Gerçi bu tuzak ol. İstediğin kadar kıvır.
You're not going anywhere.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Axel, listen up. Any chance you've seen a creepy-looking beardy guy anywhere?
Axel dinle. Ürkütücü görünümlü sakallı bir adam görmüş olabilir misin?
No, but Petra told me what happened.
Hayır ama Petra ne olduğunu anlattı.
I'm keeping an eye out for him.
Gözlerim onun üstünde. Ama Petra buradan geçmiş.
Okay, so I got a little distracted.
Pekala, biraz dikkatim dağıldı.
It's just this machine presses all my buttons.
Sadece bu makinenin tüm butonlara basıyorum.
Unnecessarily complicated and mean to birds for no reason.
Gereksiz yere karmaşık ve kuşlar için bir etkisi yok.
It's just when something like this calls, you gotta Answer. But I swear, as soon as the demonstration is over.
Onu yalnız başına bulamayız.
We really need your help, Axel.
Gerçekten yardıma ihtiyacım var.
If we don't find this guy soon, we might never find him.
Eğer onu yakında bulamazsak onu bir daha bulamayız.
I was looking, I just got distracted.
Sadece bakıyordum, dikkatim dağılmış.
Have you seen Reuben? I was hoping he might have made it to town while I was distracted.
Ruben'i gördün mü? Umarım dikkatim dağınıkken şehre varabilmeyi başarmıştır.
Haven't seen hide nor hair. But I'm sure he's fine.
Hiç saçını saklayan gördün mü?
He's a tough little ham.
Ama eminim iyiydi. Sadece biraz gösterişçi.
Axel?
All right, all right, I'll look. After I watch one more chicken get owned.
Sal şu tavuklar ya. Bir tavuk.
Ha, I see you now, weirdo.
Hayır, bunların hiçbir şey olmaz ya. Aha. Gördüm onu, gördüm. Yürü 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 gidiyor.
Well, if it isn't Team Trash Bag. How's your stupid pig?
Aptal domuzun ne yapıyor?
I hear intense heat causes brain damage.
Ya bir çekil şuradan.
It does boost the flavor something crazy, though.
Ne?
Kinda busy right now, man.
Şu an biraz üzgünüm adamım.
What, busy trying to get a life? I'm busy trying to find some friends.
Ya bir defol ya.
Hey.
İyi yaptı ha. Hayret. Genelde yapmazlar. Hep şey yaparlar. Helal olsun lan.
Hey, where do you think you're...
What do you think you're doing?
Oh, I'm sorry.
Get away from me!
I said I was sorry.
Kadınmış.
Reuben? Is that you?
Domuz sesi geliyor.
Get your pork chops here, fresh off the bone.
Domuz pirzolası buradan deneyin. Kemikler taze. Hayır. Hayır lütfen böyle bir şey olmuş olmasın.
Nothing sticks to your ribs quite like a juicy pork chop.
Hiç. Ruben.
Reuben!
What's the big idea? I'm trying to run a business here.
Kafandan ne tike dolanıyor? Burada iş yapmaya çalışıyorum.
That's my pig!
O benim domuzum.
Oh, really? Well, I found him out in the woods, so I think that makes him my pig.
Aha gerçekten mi? Onu ormanda buldum. Yani bunu o benim domuzum yapar.
Not the fattest pig I've ever seen, but he should cook up real nice anyway.
O yemek diye onu bana veremem. O benim arkadaşım. O yemek değil.
He's not food.
Once I butcher the thing, we can all have a piece.
Bir kere kestiğimde tadına bakabilirsin.
I like the jowl myself.
Gıdıyı çok severim ben. Sadece yanaklar bir için
Fancy wooden cheeks. I might be amenable to some kind of trade.
sanırım takas için müsait olabilirim.
Not that you look like you got much of value.
Pek önemli birine benzemiyorsun.
<laughs> And I gotta get some kind of return on my investment.
Kılıçla takas. Onu kılıçla tehdit et.
Give me back my pig.
Ver lan domuzu geri.
All right, you little maniac, fine. Take him. He's yours.
Vurduğunu da unutmayacağım.
Come on, Reuben.
Kundum.
I'm sorry, Reuben. I never should have let you run off in the woods.
Aha.
Domuzu kesecek ya. Manyak mıdır nedir? Ha.
Remember that thing I had to go do with Petra?
Petra ile gitmek zorunda olduğunu hatırlıyor musun?
Short, we met up with this guy who cheated me and Petra on a deal, and now we're trying to track him down.
Uzun lafın kısası o adamla buluştuk ve beni aldattı. Petra'nın bir anlaşması vardı ve şimdi bulmaya çalışıyoruz.
You in?
Oh, I'm in all right.
Var mı?
Any sign of him?
Pekala. Hiçbir iz var mı?
I thought I saw him earlier, but it was just a false alarm.
Onu az önce gördüğümü sandım ama yanlış alarmmış.
Wait, there he is. Looks like he's heading towards the hall.
Salona doğru gidiyor.
We're gonna have to get past that usher to follow him.
Onu takip etmek için korumaya geçmek zorundayız.
Let's go. So, yeah, hey.
What would it take to get us inside tonight?
Bu gece içeri girmek için ne gerekiyor?
Tickets? <laughs>
Biletler.
Get out of our way.
Yolumuzdan çekil be.
We need to get inside.
And I need you to show your tickets, or else I gotta stop you right here.
Biletlerinizi görmem gerekiyor. Yoksa sizi burada tutmak zorunda durumundayım.
Chicken! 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 It's gone. You're totally fine. You were totally cool.
Gitti, iyisin. Tamam, iyisin dostum.
We have to do something.
Bir şey yapmalıyız.
Like what? The show has been sold out for ages.
Ne gibi? Bu gösteri küçükler için yasaklandı.
Could bust right through. I just need a little wind-up room.
Any other bright ideas?
Geçmemize asla izin vermeyecek, dikkatini dağıtmalıyız.
We need a distraction.
A lot of chickens running around might be a distraction.
Etrafta bir sürü tavuğun dolaşması dikkatini dağıtmalı.
Shoot, shoot! Get out of here!
The usher is afraid of chickens.
Koruma tavuktan korkuyor.
What would you say if I told you I want to break this guy's chicken machine to create the mother of all distractions?
Ya bu adamın dikkatini dağıtmak için tavuk makinesini kıralım deseydim ne derdiniz?
But you have to break that pane of glass.
Ama o cam bölmeyi kırmak zorundasın.
How are you going to reach it?
Oraya nasıl ulaşacaksın?
Let's look around. There has to be something we can do.
Etrafa bakalım, yapabileceğim bir şey yok. Ok yok mu? Okla kırılıyordur. Aha, şurada slimy var, bir dakika.
I bet I could reach that glass with a slime block.
Eminim balçık bloğu ile cama ulaşabiliriz.
Oh, hey, we meet again. <laughs> Hey.
<laughs> Şey. Ya biz sana bir şey yapmadık ki.
One slime block, please.
Bir balçık bloğu.
We don't give out slime blocks here, just slime balls.
Burada balçık blokları vermiyor. Sadece balçık topları veriyoruz.
We've got a limited supply today, and we're only giving out 2 per customer.
Ama bugün sınırlı bir kaynağımız olduğundan kişi başı 2 tane.
You could craft your own slime block if you had 9 slime balls.
I'm really sorry about earlier. I honestly thought you were someone else.
Seni gerçekten başka biri sandım.
Apology accepted.
Özrün kabul edildi.
A round of slime balls for everyone, please.
Wait, this is only 8 slime balls. We need one more to make a block.
Bekle. 8 tane balçığımız var. Blok yapmak için bir tane daha lazım.
Okay, we need to find another way to get some more slime, and quick.
On it.
Okey. Şu kol ne?
I need to reach that window, but the fence is in the way.
O pencereye ulaşmam lazım. Ama yolda çit var.
And I don't think I can mess up the fence if he's around.
Ve etrafta olduğu sürece çitin yanında bir yer. Ha. Şey lazım. Bize bir balçıkçı daha lazım.
<laughs> Ya niye sırtıyor?
Hi, it's me again. One more slime ball, please.
Gelemem. Bir tane balçık lütfen.
I'm afraid not. If I break the rules for you, then I have to break them for everybody, and then I'll be out of slime completely.
Korkarım hayır. Eğer senin için kuralları esnetirsem o zaman herkes kuralları esnetir.
Sorry.
Come on, please. Gotta find one more slime ball.
Ha, vermiyor. Şundakini alalım işte. Vermiyor. Ha. Dur. Aa, Lucas da var.
Hey, Lucas, can you do me a favor?
Hey Lucas, bana bir iyilik yapar mısın?
Anything's possible.
I need slime balls.
Her şey olabilir.
I swear I have a really good explanation.
Balçık toplarına ihtiyacım var. Yemin ederim gerçekten iyi bir açıklamam var.
Whatever you guys are doing, count me in.
Her ne yapıyorsanız çocuklar, beni de dahil edin.
Thanks, Lucas. Told you he was useful.
Aw, man.
Yararlı olduğunu söylemiştim.
This guy isn't actually cool, is he?
Adamın bu gerçekten havalı değil mi?
Remains to be seen.
It's crafting time.
Göreceğiz. Oluşturma zamanı. Ben nasıl yapılıyor bilmiyorum ya.
So you guys been building together long? You've got good chemistry.
Oha, böyleymiş.
Are you jealous?
I'm just saying, I think it's cool you have a team that works so well together.
Şöyle balçıkçalarımızı koyuyorum.
You're totally jealous. How's it going, Jesse? You know how to do this. A slime in every slot and every slot.
Tamam, anlatma, biliyorum. Kes.
Ta-da! One slime block. Gross.
I'll take that.
Bunu alayım.
Right there.
It's all you, Jesse.
Give me a boost.
Senindir Jess. <clears throat> Biraz destek ver. <clears throat> Yaparız hadi. Haber mi? Hayır, basamadım.
Whoa, whoa, whoa! Ah!
<laughs> Basamadım ya.
My precious
Çok ani oldu.
Keep your eyes closed, they will peck at your eye. Ah! Oh!
Now's our chance.
Hey!
Hı? Bura müze gibi bir yer mi acaba? Ben anlamadım burayı tam. La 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 chicken. La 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 la. Okey sevgili YouTube. Part 3'ü burada bitiriyoruz. Bayramın 4. gününde bu video gelmiş olacak. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.